Herkese merhabalar. Benim adım Gürhan Öztürk. Y K S sürecinde biyoloji sorularında ya tutarsa serisine başlıyoruz. Burada sadece çıkma ihtimali çok yüksek ve tutarsa aha da bakın burada demiştim diyebileceğimiz bazı hap bilgilerden bahsedeceğim. Sadece bir soru üzerinde duracağız. Evet, ilk sorumuz şu. Hücrede yer alan bazı organeller şunlardır. Golgi cisimciği, mitokondri, kloroplast, lizozom ve peroksizom. Bu organellerden hangilerinde oksijen tüketimi görülmektedir? Evet, çoğu arkadaş hemen mitokondriyi alacaktır oksijenli solunumdan dolayı. Bir de karaciğerde bulunan ve katalaz enzimi içeren peroksizom organeli var. Özellikle hidrojen peroksitin parçalanmasından sorumlu olarak da e, bilebilirsiniz. Evet, bu ikisinde oksijen tüketimi görülmektedir. Yani cevabımız C şıkkı iki ve beş olacak. Evet, bakalım ya tutarsa diyoruz ve şimdilik görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.